Geçtiğimiz cumartesi günü bir televizyon programında maç yorumları sırasında eski hakemlerimizden Erman Toroğlu, Roman vatandaşlarımızı üzen bazı sözler sarf etti. İsterseniz önce bu görüntüyü bir izleyelim.
Veriyormuş. Git de Araplara, burada ne işin var senin ya? Git Araplara. Böyle bir çingenelik olur mu ya, çingenelik?
Çingenelik demeyelim hocam.
Çingenelik. Bunu veriyorlar. Bana altı yüz veriyorlar. Ben altı yüz alıyorum. sekiz yüz almam lazım. Bana dokuz yüz ver.
Ya da şöyle, şöyle çingenelere e, ayıp olmasın.
Çingenelik bu. Affedersin.
O anlamda diyorum.
Çingeneler ayıp. Çingeneler ayıp olmasın, doğru.
Evet.
Yani ne diyeyim abi, ne taraftan tutsan o tarafa kötü gidiyor.
Onlar da romanlar diyelim biz. Onlar bizim e, en güzel renkleri.
Toroğlu'nun yaptığı bu konuşmaya karşı bütün Türkiye'de olduğu gibi Dikili'de de Roman vatandaşlarımız Atatürk Meydanı'nda saat on ikide yaptıkları basın açıklamasıyla tepkilerini ortaya koydular.
Cumartesi günü hepinizin de malumu olduğu üzere sözde spor yorumcusu Erman Toroğlu, Roman toplumunun bireylerini aşağılayıcı ve küçümseyici bir takım söylemlerde bulunmuştur. Bizleri derinden yaralayan ve kabul edilemez bu sözler karşısında hukuki süreci bugün itibariyle başlatmış bulunmaktayız. Biz Roman milleti olarak bu ülkede yüzyıllardır barışı, kardeşliği, insanın insandan farklı olmadığını savunduk ve savunacağız. Gerek şarkılarımızla, gerek şiirlerimizle, genel olarak kültürümüzde bu sözde spor yorumcusunun söylemlerinin tam aksini yasayıp yaşayıp yaşattık. Bizler bu toplumun bir parçasıyız. Her ne kadar bizlere yukarıdan bakan bu gibi söylemlerde bulunan reyting uğruna bu gibi işlere kalkışanlar olsa dahi bizler sizlerdeniz, sizler de bizlerdensiniz sevgili dostlar. Deliktaş'ta tütün ekenlerin, Bademli'de zeytin toplayanlar, aynı sofrada bu hayatı paylaşanlarız. Ve bu ayrımcılığa, bu ırkçılığa karşı sizleri de mücadelemize davet ediyoruz.
Biz Roman toplumu olarak e, Erman Toroğlu'nun e, bu kınayıcı hareketini bizi aslında kınadı. Biz de onu kınıyoruz Roman toplumu olarak. Yani biz de bu bayrağın altında yaşıyoruz. E, zamanı geldiğinde askere gidiyoruz. Kaldı ki e, bir tane roman gösteremezsiniz. E, polisine, askerine, kurşun atan, taş atan göremezsiniz yani. Aslında bu toplumda, e, bu renkli toplumda, Roman toplumu olarak e, en çok devletini seven, milletini seven, bayrağını seven Roman milletidir. Ve Romanlar dünyanın en güzel insanlarıdır. Bu da böyle biline.